Merhaba, Kamelyacast'e hoş geldiniz. Ben Reşide. Bugün kitap içeriklerinin geçmişten bugüne nasıl değiştiğini konuşacağız. İçerik üreticiliğinin kitaplar konusunda nasıl bir noktaya geldiği üzerine sohbet edeceğiz. Eskiden uzun uzun yorumların, detaylı incelemelerin ön planda olduğu bir dönem vardı. Şimdi ise daha kısa videolar, trendler, akım videoları, hızlı tüketim ön plana çıkıyor kitap içeriği konusunda. Peki bu değişim bizim kitaplarla kurduğumuz bağı ve yayın dünyasını ve kitapları nasıl etkiliyor? Bugün de birazcık bu konu üzerine sohbet edeceğiz. Çayınızı kahvenizi hazırladıysanız sohbete başlayabiliriz. Merhaba, konumuza gelirsek ne zamandan beri kitap içeriği takip ediyorsunuz? Öncelikle soru sorarak başlamak istiyorum. Yani BookTube, BookTok, Bookstagram, hangi platform olursa olsun ne zamandır bu dünyanın içerisindesiniz onu merak ediyorum. Bireysel olarak cevap vermem gerekirse ben yaklaşık herhalde iki bin on yedi yılından beri BookTube ve Bookstagram takip ediyorum. BookTok daha çok geç takip ettiğim bir şey oldu. Birazcık bu konuda boomer kaldım diyebilirim. TikTok benim çok uzun zamandır ön yargılı olduğum bir platformdu. Yaklaşık bir aydır falan girdim galiba, içerisindeyim. Ama çok uzun zamandır Bookstagram ve BookTube dünyasını takip ediyorum diyebilirim. Ondan önce de bence kitap konusunda içerik üreticiliği vardı. Bloglar vardı, siteler vardı, sohbet konuları vardı. Mesela çoğu kişi hatırlar mı bilmiyorum. Yeppuda diye bir blog vardı. Kore dizilerinin ve Asya dizilerinin paylaşıldığı bir blog. Ama orada konu başlıklarıyla konuşulabilen alanlar vardı ve orada kitaplar başlıklı bir konu alanı vardı ve orada insanlar okudukları kitaplarla ilgili yorumlarını paylaşıyorlardı. Böyle sayfalar oluyordu kullanılan ama daha sonrasında bu özellikle iki bin on beşten sonra diyebilirim herhalde, yaklaşık olarak tam başlangıç tarihi veremesem de daha çok BookTube, yani YouTube ve Instagram üzerinden bir Bookstagram, BookTube dönemi başladı. İlk dönemde, yani ilk bu hani yıllar öncesi, pandemi öncesi diyeceğim ben bu döneme. Pandemi öncesinde daha çok uzun yorumların öne çıktığı bir dönem vardı. Eskiden bu sayfalardaki insanlar, yani bu sayfaları açan insanlar okudukları kitapları üzerine uzun uzun yorumlar yaparlardı, uzun uzun kitapları anlatırlardı, karakterlere değinirlerdi, yazarın diline değinirlerdi, kitabın hissettirdiklerini anlatırlardı, kitabın arka planında olan temalara değinilir, değinirlerdi, kitabın dünyasıyla ilgili edebi bağlantıları açıklarlardı ve ortaya koyarlardı. Sanki bir kitap kulübünde sohbet ediyormuşuz gibi bir ortam vardı. Daha küçük bir topluluktu. Eskiden bu kadar çok fazla Bookstagram, Booktuber içerik üreticisi yoktu kitap dünyasında. Ama bugün işler daha farklı işliyor. Özellikle pandemiyle beraber insanlar çok fazla sosyal medyaya yöneldi ve okuyan insanlar da sosyal medyaya yönelip kitaplarla ilgili içerik üretmeye başladı ve bugün çok fazla kitap konusunda içerik üreticisi var. TikTok ve Reels kültürü hayatımıza girdi. Özellikle de YouTube'da da Shorts hayatımıza girdi ve TikTok ve Reels kültürü, yani kısa video kültürüyle beraber kitaplar birkaç saniyelik videolara indirgendi. O birkaç saniyelik videolarda parladıysa şanslı bir kitap ve bütün, e, sosyal medya keşfetimizi, ana sayfamızı sarıyor. Bir anda herkes de o kitabı görüyoruz ve çok hızlı tüketilen, trend odaklı içeriklere dönüştü kitaplar. Bu sayede bir kitap çok hızlı gündeme gelebiliyor ama aynı hızla unutulması da mümkün olabiliyor artık. Bir anda herkesin konuştuğu bir kitap bir hafta sonra kimsenin hatırlamadığı bir şeye dönüşebiliyor. Bir de bu içerikle ilgili, kısa videolarla ilgili beni rahatsız eden noktalardan birisi bunun kullanılma şekli. Sizin de önünüze düşüyordur. Pinterest'ten çok kaslı erkek fotoğrafları, böyle takım elbiseli ya da siyah kıyafetli, böyle güçlü olan erkek figürlerinin resimleri indiriliyor. İşte çok çıtı pıtı kızın resmi indiriliyor ve üzerine bir cringe diyeceğim ya, böyle öne çıkan, işte onlara göre güzel gelen bir replik yazılıyor ve o replikle o kitap öne çıkarılmaya çalışıyor. Kitaplar artık bir konudan, bir dünyadan bir repliğe indirgendi bu kısa videolarla. Bu beni çok rahatsız ediyor. Bu tarz içerikler beni rahatsız ediyor. Yani bir kitabın sadece bir replikle özetlenmeye çalışılması ve öne çıkarılan yönlerinin çok kötü olması, yani şiddet içerikli repliklerin, e, sanki romantik repliklermiş gibi öne çıkarılması, yani çok yanlış şeylerin güzellenmesi bu videolarda beni rahatsız ediyor. Ve o kitaplar dediğim gibi hani bir iki gün konuşuluyor ve birkaç gün sonra unutuluyor. Bu da doğru bir şey değil. Yani kitap dediğin şeyin kalıcılığı önemli değil midir? Hani biz bunları görmedik mi edebiyat derslerinde, Türkçe dil bilgisi, dil anlatım derslerinde, hani, e, düşünceyi geliştirme yolları, anlatım yolları, kalıcılık, özgünlük, bunların hepsi sanki ortadan kalktı. Herkes, yani herkes demeyeyim de bir yazar grubu türedi ve sadece bu yabancılarda da var, biz bizim Türk yazarlarımızın da bir kısmında var. O birkaç saniyelik trend videolarda trend olabilmek için bir replik üzerine kuruyorlar kitabını. Yani kitabın genelinde bir şey yok. Sadece o trend videoda kullanılması için o repliğe gelene kadar olması gereken bir şeyler yazıyorlar, sayfa dolduruyorlarmış gibi bir hisse yazıyorlar kitabı ve bunu okurken hissediyorsunuz. Üzücü bir noktaya döndü bu. Gerçekten artık ayrı bir kapitalist düzene, ayrı bir ekonomik ranta döndü. Ve bu rahatsız edici bir şey oldu ve bunun üzerine bence artık herkesin konuşarak bunu değiştirmesi gerekiyor. Yani bunu biz okuyucular, biz satın alan insanlar talep edeceğiz, bunu söyleyeceğiz ki yön verebilelim yayıncılara, yazarlara. Yurt dışında bu birazcık daha böyle işliyor. Bu yüzden yurt dışında kitap içeriği üreten hesaplar çok iyi paralar kazanıyorlar ya da çok ön plandalar. Yazarlar onlara kapanış sayfalarında teşekkür ediyorlar, onlarla bağ kurmaya çalışıyorlar. Bir değer veriliyor orada. Onlar da o değerin karşılığında iyi yorum yaparak yayıncılara ve yazarlara yön veriyorlar. Bizde ise yayıncılar, ajanslar ve yazarlar içerik üreticilerini yönlendiriyor gibi bir durum var.
Bu yüzden de, e, eski samimiyet ve eski dürüst yorumları bulamıyoruz. İşin P R boyutu ön plana çıkmaya başladı. Eskiden daha özgürce eleştiriler yapılırken şimdi olumsuz yorumlara neredeyse denk gelemiyoruz, yer açılmıyor. Eğer hani yazar çok küçük bir yazarsa, çok büyük bir kitlesi yoksa ya da o yayın evi küçük bir yayın evi ise ya da P R verme ihtimali düşük büyük bir yayın evi ise evet birazcık daha özgürce eleştiri yapıyor kitap içeriği üretenler ama eğer ki yazar çok büyük, e, bir kitleye sahipse, yayın evi çok P R gönderen bir yayın evi ise yağlayıp bağlayıp pohpohlamayı daha çok tercih ediyorlar. Bir de eskisi gibi yorum kültürü kalmadı. Yani yorum eleştiri nedir bilmeyen hesaplar kitap eleştiri hesabı açıyor. İşin garip bir, e, boyuta ulaşmaya başladı. İş garip bir boyuta ulaşmaya başladı. Hani sadece kitabın temasını veriyor. İşte ne bu te-, tema dediğimiz ne? İşte düşmandan aşka var bu kitapta. Okuyun, okutturun, çok güzeldi. İçinde çok ateşli sahneler vardı. Ya kitap eleştirmek böyle bir şey değil. Hani karakterin yanlış yaptığı yerler neresiydi? Yazar nerelerde tekrara düşmüş? Yazarın diliyle alakalı ne düşünüyorsun? Kitabın redaksiyonu nasıldı? Çok yazım yanlışı var mıydı? Hani basımda nasıldı? Kağıt kalitesi hoşuna gitti mi, gitmedi mi? Hani bu tarz noktalara değinilmiyor. Dediğim gibi sadece bir tema, hani trup dedikleri şey sadece o veriliyor. Hani düşmandan aşka, arkadaşlıktan aşka, işte burada akademik birazcık rekabet var, şu var, bu var. Hani kısa kısa eleştiriler yapılıyor. Bu kısa eleştirilere birazcık şey de hani algoritmada, sosyal medya algoritmaları da içerik üreticilerini itiyor olabilir. Çünkü kısa videolar daha ön planda oluyor. İnsanların odak süresi çok azaldı. Ya kitap okuyan insanların bir odak süresi çok az. Çok çabuk kaydırıyorlar videoları, çok çabuk çıkıyorlar videolardan. O kişileri videolarda tutabilmek için onlar da çok kısa bir şekilde yorumlama yapıp çok hızlıca işin içinden çıkmak istiyorlar. Ama işte bu bizi çok olumsuz bir noktaya götürüyor bence. Hani eleştiri, yorum yapan insan sayımız azalıyor, yorum kabiliyetimizi kaybediyoruz ve hani yayıncılara hizmet eden bir noktaya dönüyoruz. Oysa ki biz şikayetlerimizi ve isteklerimizi yo-, dile getirmeliyiz ve dile getirerek yayıncılara yol, yön vermeliyiz. Onlardan istediğimizi söke söke alabileceğimiz noktada olmamız gerekiyor içerik üreticileri olarak. Ama o noktadan çok çok uzak bir noktadayız. P R için her şeyin yapıldığı bir noktadayız. Kimin, kim daha çok P R alıyor, kim kiminle, kimden daha çok, e, takipçisi var, kim kimle kaos yaşıyor. E, şey bile beni çok geriyor son zamanlarda, kitap içeriği üreticilerinin birbirleriyle yaşadıkları kaoslar. Geçen hafta ya pimpon topu gibi ondan ona kaosu takip ettik. Hani, e, takip ettim ben, bu benimle de alakalı bir şey ama yani ana sayfaya girdiğimde bir bakıyorum o ona story atmış, o ona story atmış. Hani ben çok çeşitli sayfa takip etmeyi tercih ediyorum. Farklı farklı kitaplar görebilmek için, farklı farklı yayın evlerinden haber görebilmek için.
Ama artık hani bir kaos dünyası da hakim olmaya başladı. Yani biz burada kitap okuyup yorumlayıp okuduğumuz kitapları birbirimize paylaşmak için içerik hesabı açmadık mı? Ne noktada böyle bir kaos dünyasına geldik anlayamıyorum o noktayı da. Ben, benim açımdan bakınca ikisi arasında bir dengeye ihtiyaç var. Yani kısa içeriklerle ikisi arasında dediğim kısa içeriklerle uzun içerikler arasında bir dengeyi bulmamız gerekiyor. Hem içerik üreticileri olarak hem de bunları tüketen insanların ne istediğini, yani sizin ne istediğiniz de ön planda. Hani ben de burada konuşuyorum ama şu an mesela ben de bir üreticiyim. Hani ben birazcık daha sanki tüketiciymişim gibi, takip edenmişim gibi kendi fikirlerimi, yorumlarımı dile getiriyorum. Ama şu anda siz de beni dinleyerek benim içeriğimi tüketiyorsunuz. Siz ne istiyorsunuz? Sizce nasıl olmalı? İkisi arasında bir denge mi, dengeye ihtiyaç duyuyor musunuz siz de benim gibi? Yoksa kısa içeriklerden çok memnunsunuz ve kısa içerikler mi ön planda olmalı? Yoksa uzun içerikler mi daha çok hoşunuza gidiyor? Uzun yorumların verdiği derin, samimi yorumları mı arıyorsunuz siz de eskisi gibi benim gibi? Ya bence ikisini de bir arada yaşatmamız gerekiyor. Ben hani onu yapmaya çalışıyorum. YouTube Shorts'ta da bir şeyler koyuyorum. Uzun videolara da bir şey koyuyorum. Instagram'da hala daha post yorumu paylaşmaya çalışıyorum. Mesela beni en üzen şeylerden birisi bu. Ne zaman ki TikTok hayatımıza girdi ve kısa videolar çok önemli olmaya başladı. YouTube'da bu, ama Instagram'da bunu Reels şeklinde yapmaya başladı. Reels'ları öne çıkarmaya başladı. Ben çok uzun süre ara vermiştim. Ben aslında ilk içerik üretmeye kitaplarla ilgili iki bin on sekiz yılında başladım. Ama o zamanlar işte fakültenin üçüncü yılındaydım. Çok ağır derslerin olduğu bir dönemdi. E, sürdüremedim. Sonra da bıraktım. Sonra işte pandemi araya girdi. Gelecekle alakalı bazı şeyleri şekillendirmem gerekiyordu geleceğimle alakalı. Onlara odaklanmam gerekti. Ama iki bin yirmi üç yılı gibi biraz böyle hani moralimin bozuk olduğu, iyi olmadığım bir dönemdeydim. Ve tekrardan böyle kitaplara dönmüştüm. Ve tekrardan dedim ki o sayfada duruyordu Kamelyalı Kitaplık, Instagram'dan takip etmiyorsanız. Kamelyalı Kitaplık hala duruyordu. Bir bakındım ona, girdim ve bana iyi geldi. Ve ben böyle iki bin yirmi dördün başlarında tekrardan içerik üretmeye ba-, geri döndüm. Oraya tekrardan okuduğum kitapların yorumlarını paylaşmaya geri döndüm. Ben Instagram'da hala daha yorum postlarına çok önem veriyorum. Eğer hani takip eden bir sayfa olursa veya bir yerden önüme düşen bir sayfa olursa girip bakıyorum. Yorum postu paylaşan bir insan mı? Yorum postları var mı? Yani okuduğu kitabı güzelce açıklıyor mu? Eğer birazcık hani o poz, yorum postlarını görürsem, okuduklarıyla alakalı güzel bir yorumlamalar yapan bir hesapsa mutlaka geri dönüş yapıyorum, takip ediyorum. Çünkü dediğim gibi ben Instagram'ı bu hesabı açarkenki amacım farklı farklı kitaplar görmek, farklı farklı insanların o kitaplara bakış açısını görmekti. Bu yüzden de yorum postlarına hala değer veriyorum. Kendim de paylaşmaya gayret ediyorum. Bu aralar çok birikti paylaşmadıklarım ama bir ara onları hani bir haftamı ayırıp hepsini paylaşmayı planlıyorum. Hani yorum postlarına da geri dönmek istiyorum. Ben bu hesapların yorum postundan vazgeçip Dikeyde sadece videoyu danslarla, kısa truplarla gösterip geçmelerinden hoşnut değilim. Bunun bu kadar çabuk kolay kabul edilmesinden ve insanların buna alışıp içeriklerini bu yönde üretmeye başlamalarından da memnun değilim. Yani çarkın bir parçası olmak yerine çarkı kırıp yeniden düzenlemek için neden mücadele etmiyoruz hep beraber? Orayı anlayamıyorum. Gerçekten çünkü ben memnun değilim. Birçok insandan da görüyorum bu yorumları. Eskiden böyle yorumlar vardı, uzun yorumlar vardı. Paylaşırdık, herkes bir temaya bakardı, kitabın derinliğine bakardı. Şimdi o uzun, detaylı, derin yorumlar yok. Serzenişini başka insanlarda da görüyorum. Ama dediğim gibi hani herkes bunu kabullendi ve dikey videolara, kısa içeriklere döndü. Akımlara döndü daha çabuk patlamak için. Evet, algoritma o hesapları ön plana çıkarıyor. Bu, bu gerçek. Ben de hani aylardır belki bu kadar ön plana çıkmamamın sebebi bu. Ama yani sevmediğim bir şey yaparak, eleştirdiğim bir şey yaparak büyümektense ben doğru bildiğim yolu yürümeyi tercih ediyorum. Hani Barış Manço'nun bir şarkısı vardır ya, eğri eğri doğru doğru diye. Ya oradaki gibi hani inandığım şeyi yapmaya çalışıyorum. Hani bu podcastleri başlama sebebim de buydu. Gerçekten kısa içeriklerden sıkıldım. Samimi uzun yorumları özledim. Ve bu samimi uzun yorumlara dönüş şekillerimden birisi benim podcast'te. Bu konuda birazcık serzenişte bulunmak istedim. Sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bugün kitap içeriklerinin eski ve yeni hallerinden bahsettik. Eskiden nasıldı, nasıl uzun yorumlar vardı, şimdi nasıl dikey videolar ve akım videoların içerisinde hapsolduk. Bunlardan birazcık konuşmak istedim. Siz hangi dönemi daha çok seviyorsunuz? Uzun ve detaylı yorumlar mı size daha çekici geliyor, sizin ilginizi daha çok çekiyor? Yoksa kısa ve eğlenceli videolarda mı daha eğleniyorsunuz, onlar mı ilginizi çekiyor? Ben burada kahvemi alıp sizinle biraz sohbet ettim. Benim sohbetime ve kahveme çok güzel eşlik ettiniz. Teşekkür ederim. Umarım ben de size güzel bir şekilde eşlik edebilmişimdir. Sohbetimden memnun kalabilmişsinizdir. Eğer memnun kaldıysanız Instagram'dan Kamelyalı Kitaplık, TikTok'ta Kamelyalı Kitaplık, YouTube'da Kamelyalı Yorumlar hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Eğer Spotify'dan dinliyorsanız podcast'imi takip edebilirsiniz ve beni değerlendirme kısmından beş yıldız verirseniz çok mutlu olurum. Kamelya Cast'i dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, kitapla kalın.